Biz neleri gördüğümüzde vücudumuzda öncelikle alert hale gelmeliyiz ve mutlaka doktora gitmeliyiz? Hangi belirtilerle en çok e, hastalar size geliyor melanom için?
Şimdi aynaya baktığınızda yüzünüzdeki kırışıklıkları fark edersiniz. Genişledi, uzadı, yenisi eklendi, fark edersiniz. Aynı şekilde insan kendi derisindeki oluşumları da bilir. Yani nerede güneş lekesi vardır, nerede bir kabarcık vardır, bunları bilir.
Evet.
Değişim son derece önemli. Söz konusu melanomsa eğer ve melanomsa değişimden kastettiğimiz şu: kenar düzensizliği.
Hı hı.
Ee, ortadan bölündüğünde bir taraf kenarları, öbür taraf kenarları arasında fark olması, yani asimetri, kenar düzen,
Hı hı. Hı
renkte alacalanma, renk koyulaşabilir, alacalanabilir veya kaybolabilir. Yani renkli bir beniniz kaybolabilir. Spontan regresyon dediğimiz kendi kendine kaybolabilir. Veya bir güneş lekesi üzerinde, örneğin yüzde çok gördüğümüz lentigo maligna üzerinde bir kabarıklık olabilir. Ee, mercimek ya da nohut şeklinde. Bütün bunlar değişim. Genişleyebilir. Hepsini değişim adı altında toplamak mümkün. Kişi kendinde var olan bir deri lezyonunda değişim adı altında sıraladığımız renk, yüzey, e, e, kenarların düzgün olması veya olmaması ve asimetri gibi değişiklikler olduğunda e, hekime başvurmalı.
hı.
Yani bu, bu, bu değişikliklerden herhangi biri olduğunda bu illa melanomdur demek değil. Yani genellikle çok e, kanser kelimesini ya da melanom kelimesini hiç sevmiyorlar.
Hı hı.
Birdenbire çok endişeleniyorlar. Önemli olan e, değişimi fark etmek. Ne kadar erken fark ederseniz o kadar iyi. Bütün meme kanserinde de aynı, bütün kanserlerde aynı.